Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle beraber spiral parkur haritasındayız ama bugün çok daha farklı bir şey var. Her bölümü geçtiğimizde birbirinden farklı şans bloklarıyla karşılaşacağız ve yanımda maske var.
Merhaba.
Parkurun en sonuna doğru çıktığımızda da bu şans bloklarından topladığımız eşyalarla tepede Lucky Wars yapacağız. Ama videoya geçmeden sizden bir like, yorum artı abone olmanızı bekliyorum. Hazırsanız başlayalım. Bana like ver. Mi?
Lan bu kapı ne zaman açacak?
Bekle. Kapıları senin için açacağım adamım.
Açın kapıyı çabuk. Lütfen. Lan bu kapılar kalkmıyor lan çabuk.
Tut bir ucundan maske.
Aa, buldum.
Bak şu, ne yaptın?
Like kapısıymış bu.
Ha. Ne?
Kaç like geliyormuş? 1, 2, 3, 4, 5.
Kaç yazıyor? <laughs> Bu adam bir şeyler mi görüyor?
4000 like lazımmış. Bir like atın hemen, bir ilk baştan bir parayı gösterelim. Like like abi geliyor like, hemen bir atın bakalım.
<laughs> Tamam. O zaman kanka dur. Gizli şifreleri sen devam etmeden ben şuradan kapıyı açayım mı? Açayım mı? Açayım mı? Açayım.
Buna bas bas çabuk.
Bastıktan sonra şuraya bak. Olayı izle.
Tamam tamam. Ben basayım sen bas.
Bassana artık adam, hala şarkı mı söyleyeceğim? Wow! Bak senin için açtım kapıları. <laughs>
Tamam ya, çok fazla şey yok, ben gelmiyorum.
Niye? Hayır. Ya. Abi adam aşırı şova gelemedi.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Aa, suyun düşünce ölüyormuşuz.
Ha, onu da bilmiyorsan senin gibi parkurcuyla kapışmak kolay olacak. Bak bak hareketlere çıt çıt ses geliyor arkamdan. Aa, korktum. Aa!
<laughs>
Ve aslında olay şu, bundan ibaret. Konuşamadım da.
Ne?
Eğer parkuru... <laughs> Aa, ya hayır.
<laughs> Burada şans blokları var.
Abi hangimiz önce yaparsa evet o şans bloğunu açacak işte.
Ha, buradakini açabiliyor muyum?
Ne çıktı?
Tamam tamam.
Kanka şu patlamasın.
Kış kış kanka, bu patlamasın.
Patlamasın. Patlatma. Bu ne?
Kış kış kış. Kanka bu patlarsa bizi öldürür.
Kanka şu an gördüğüm bütün şans bloklarını açıyorum. Buradan nasıl geçeceğiz?
Ya bütün şans blokları nasıl açıyorsun? Buradan bir yol var mı?
Evet. <laughs> Ben bir tık hile sayılabilirim.
Tamam, buradan böyle gidiyoruz.
Bu arkada konuşurken sandıkları, şeyleri, lucky blokları hüplettim. Ama dur, doğru yolda mıyım?
Orası mıymış? <laughs>
He kanka. Ya hayır, ben de senin yoluna geliyordum. Hayır hayır, gel gel, düzgünce yapacağız.
Tamam, doğru yol, doğru yol. Tamam pardon.
Bu kadar hayır.
Yakalandık bir kere.
<laughs> O lan nasıl atladın oraya?
Atladım. Ne bileyim bilmiyorum. Bir kere yapabilirim gerçekten. <laughs>
Kanka Creeper'ın yanına düştüm. Aa dur, beni fark etmedi.
Öldür, patla. Oğlum patla.
Beni fark etmedi. Ya bak <laughs> yerimi söyleme.
Aha gördü seni. Hadi patla. Patla bakalım hadi. Yukarı atlıyor.
Sen gitsene kendi işine bak.
Patla.
<laughs> Vurdum. Aa! Kanka sevinsem mi üzülsem mi bilemedim, ikimiz birden patladık.
Tamam neyse, sıkıntı yok. Şimdi aynı yerden devam.
<laughs> Evet.
<laughs> İkimiz de öldürttün ya. Dur bekle.
Kanka çok güçlü patlıyormuş. Nereden bileyim? Kanka bunu ben açıyorum.
Aa, bunu ben açıyorum. Lan ne oluyor?
Maske ne açtın?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Neler açtın? Ne oluyor? Gökyüzü geldi.
Saldırıyorlar.
Aa dur, bana saldırmıyorlarmış. Aa tamam dur, keyifle izleyebilirim.
Abi tamam. Bırak.
Aa dur vurma.
Ne olur. Aşağı atıyor bunlar beni. Allah belanı.
Kanka burada şöyle bir hata var.
Nerede?
Dur söylemeyeyim de.
Hop.
Alan. Ay oradan öyle geçiyormuşuz evet.
Tamam bir dakika. He böyleymiş.
Jingle bells, jingle bells. Aynen. Yeni yıl ağacı. Yeni yıl ağacından da hop buraya, tamam.
Arkandayım, geliyorum ki. Yetiştim.
Kanka gel, hoş geldin ama burada ne yapıyoruz? Maske.
Aşağı düşüyoruz.
<laughs> Kanka hayır, ben öyle yapmayacağım. Bir şey diyeyim mi? Doğru yol bence buradaydı. Evet bak ben hatalı geldim.
Dur dur, ben bir şeyler buldum. Burada bir şeyler gözüküyor.
Kafa karıştırma büyüsü yapmışlar. Aha geçtin mi?
Tamam kanka bak şimdi izle izle bak ne yapıyorum. Gelin gelin yavrularım gelin.
<laughs> Gelin yavrularım.
Gelin bakalım gelin.
Oğlum benim beynim iyice eridi.
Aha oy yaptığım hareketi görsen var ya.
Kendini mi buslattın silverfishlere?
<laughs> Evet.
Ya hayır ya, hayır ya.
<laughs> Bak bak şuradan puslattım.
Bak.
Gel gel sen de öyle gel.
Ya sen dur.
Saldırın oğlum, buna da saldırın.
Vurun lan bana, vurun.
Zıpla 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 zıpla. Ben de sana vuracağım. Hadi.
A few moments later.
Sadece profesyonelleri yapabiliyor.
Uah, tamam geçtim. <laughs> Aa!
<laughs> Ne? Senin problemin ne? What's your problem bro?
Kanka bir şey diyeyim mi? Çok tehlikeli şeyler oluyor ama şu an fark etmedik.
Ha tamam.
Dur. Şuraya da geçelim.
Dur bakalım buradan. Ha buradan bu tarafa.
Aa maske bak bak, bu seferki zümrüt. Ben mi güldün?
Lan buradan nasıl geçeceğim?
Ha enayi kendi de düştü.
Kendime nasıl falso vereyim?
Benim düşmeme gülersen sen de düş.
Hadi düş bakalım.
Şimdi buraya ne yapıyoruz?
<laughs> Şimdi oradan ileri doğru atlayacağım.
<laughs> Ne bu samimiyet? Aa.
Hop. Bak bu tarafa doğru atlayacaksın. Sol bak kendine falso veriyor bak.
Aa evet.
Ama nasıl falso vereyim ya kendime?
<laughs> Kendine. Kanka kendini top gibi hisset. Şaka şaka, o kadarına gerek yok. Bak böyle geçebiliyorsun. <laughs> Kanka peki buradan da şöyle yapacağız deme. Abi burası çok uzak ama. Öyle. Niye öyle bağırdım bilmiyorum. <laughs> Belki bir güç verir dedim ama ben.
Nasıl?
Aa, bu ne?
Tamam.
Oo gel bakalım. Aa, uzak dur. Baba tahta kılıç çekiyor. Oğlum elmas kılıcım var.
Gel lan gel gel gel.
Nereden geliyor bu yürek? Ya vuramıyorum da.
<laughs>
Delirtme beni oradan. Ben küstüm ya.
Bir şey diyeyim mi? Aşağıdan vurunca vuramıyorsun ya. <laughs> Allah! Tamam tamam.
Ya şimdi kim vuramıyormuş? Şimdi oğlum bunu kendine yapan bir adama ben şey yapamam.
Hadi <laughs> ne oldu? Ne
Aa lan!
Aa, geçti lan.
Ya çakal ya. Çakal bölümü geçti.
Aa, işte bu.
Ne?
Hiçbir şey gelmedi ya.
Ne buldun? Ne buldun? Çıkar göster.
Belamı buldum galiba. Bir şey oldu.
<laughs> Ceplerini aç.
Vallahi bir şey oldu. Ben bir şey yapmadım abi.
Aa, inanmıyorum.
Son anda atladım.
<laughs> Evet.
Ne tarafa?
Kanka şöyle olabilir mi? Sen gelme.
Oy.
Küçükken kazara düştün.
Oy oy.
Aa bak. Oh. Pardon.
<laughs>
Ben bilmiyorum. Bak aynı anda bir de. Abi sen benim. Bak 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 bak.
Selamünaleyküm.
Gel gel. Ya oo bak ya gene taktik yaptı.
Merhabalar. <laughs> İlk geçen demek ki.
<laughs> Ay. Evet gördüm, dayanamadım.
Sana vurabiliyor muyum? Neredesin?
Ben de dedim kendimi yakayım.
Dayanamadı, peşimden geldi.
Maske ama bak. Sen asıl olaya atlıyorsun. Bak önce üstadını bir izleyeceksin. İtaat edeceksin. Harp ediyor mu? He işte. <laughs> Evet ve Öğreneceksin.
Tamam bak ben seni takip ediyorum. Sıkıntı yok.
Gördün mü? Taklalar eşliğinde. Pat.
Bak o kılıcı var ya.
Tamam tamam.
Daha güçlüsünü çıkartırsam sen var ya ayvayı yedin.
<laughs> Aa, şu
Her seferinde vuracağım sana ya. Hayır.
anlık söz sahibi benim.
Oh sıcak burası.
Aa, burada şans bloğu varmış, görmedim.
Ya o ben alacaktım ya.
Zıplayıver çekirge. Hoppa ver. Oğlum ben yanlış mı?
Ben lav gezerim oldum. Ne oldu bana ya?
<laughs> Lav gezer. Kanka dur, ben bölümü ikimiz adına kurtarıyorum. Dur bakayım, buradan atlarım ya. Hoppala kanka, ama oradaki şans bloğunu açamadım. Aa kanka, checkpoint'i de almamıştım. Ne yapıyorsun? Maske ya.
Oh, ne oldu bana?
<laughs> Checkpoint.
Oh.
Yaptığım bütün şov boşa gitmiş gibi böyle yanıyorum.
<laughs>
Evet. Çünkü boşa gitti.
Sıkıntı yok. Şans blok kavgası.
Kavgayı yukarıda yapacaktık be adam.
Aa, geliyor.
Gençler, ben bu adamın
Ya ya.
fikir olarak eksik olduğunu düşünüyorum. Mesela bak, benim bir fikrim var. Maskenin beyni eksik. Kanka, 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 kanka. Tamam, geçtim.
Buradaki şans bloğunu kıracağım ama hiçbir şey çıkmadı ya.
Checkpoint. Aa! Kanka bir şeyi bozmuş olabiliriz. Haritayı deldim bak. <laughs> <laughs> Kafayı indirmeden gidiyor.
Vay. Nasıl yani? <laughs> Şans bloğu var burada.
<laughs> Aa! Ya geri çaldı.
Ya hiçbir şey çıkmadı. Bu ne?
Ha bu nedir? Ha bu nedir? Nereye gidiyorsun? Ha?
Ha bu tarafa doğru gideceğiz. Oo bu zor gibi.
Kanka bence yetişemeyiz oraya.
O zaman şöyle yapalım. Bekle.
Bas bir.
Aa!
İşe yaradı mı? Kılıçla vurdum ama pardon.
Hayır, canım acıdı.
Maske bana bir şaplak atsana.
Bırakın abi. Tamam ben seni vuracağım.
Hayır bak, haritayı yapanlar abi bunu hesaplayıp yaptılar.
Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Tamam dur. Şuradan.
<laughs>
Kanka şu kafayı kırıp koyamıyor mu altına?
Bakayım. Aa.
Ya bak işte, Minecraft oyuncuları hayatta bilmez bunu. Bir bloğu kırıp geri koyabiliyorsun. Ya.
Bak böyle de yap. Ya senin yüzünden bak.
<laughs> Tamam gel gel gel.
<laughs> Kanka bence biz buradaki kafaları toplayacağız.
<laughs> Bak.
Parkur yapacağız.
Kanka ben <laughs> ya deminki yol sayesinde bunu, evet tamam. En azından şu anlık başarılı ses etmiyorum.
Lan bak yol yapılıyormuş ya.
Kanka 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 çözdüm bölümü, gel. Evet, maskenin kafa taktiği bölümü geçmemizi sağladı.
Tamam. Yapılır mı?
Biraz hileli.
Birazcık kafayı kullanacağız.
<laughs> Biraz kafayı.
Sen oradaki butona bas bakayım. Bastın mı?
<laughs> Evet dur basıyorum. Ama bir saniye dur, bu bölüme geldiğime göre maskeden önce şans bloğu açmalıyım. Tamam. Biri burada.
<laughs>
Hoppa! İyi ki elmas kılıcı sen bulsaydın çok sonu kötü olurdu. Aa, bak gene vuruyor. Bak tahta kılıçla vuruyor. Bir de elmasa bu son olacak.
Tamam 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 bırak bırak.
Al hediyem. Elmas kılıç atacağım sana hediye. Bak hiçbir parkur yarışında, hiçbir Lucky Block yarışında bunu kimse yapmaz. Bak al kanka.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu ne lan?
Ne? Kürek verdim.
Ne lan böyle?
Aa, düştüm.
<laughs>
Tamam, korkutmaya yetti. Bence senin için faydalı.
İleri. Atla.
İleri.
Hayır öbür taraf. Bak. Hop. Sonra hop.
Ha, geldim.
Sonra hop.
Yakınım, önündeyim.
Nereye?
Çok. Aa!
Bak.
<laughs>
Şimdi bu tarafa doğru atlayacağım.
Kanka o doğru yer orası mı? Çok uzak.
Ben sana yardım edeceğim.
Nasıl olacak o ya?
Atla sen atla.
<laughs> Oğlum maske düz oldu, çok komik duruyor. <laughs> <laughs> Kanka!
<laughs> Atla sen atla. Sıkıntı yok. Evet, nasıl atlıyorsun ya?
Maske bak, kılıcımı bileylemeyi öğrendim. Aman tanrım, bir blok kırıldı, nasıl olabilir bu? Neyse.
<laughs> Ah, şans bloğu.
Aa köylü. Merhaba, hiç elmasım yok ama. Şunu vereyim, biraz çalıştırın bunu. Bu size para verir, siz de bana eşya verin.
Ben çalışmam.
<laughs> O zaman yürü.
<laughs> Baksana daha parkur. Ben bu köylüyü öldüreceğim. Nerede o köylü?
Geç kaldım ben, sinirimi <laughs> evet çıkarttım.
Öldürdün mü? Of ya.
Maske kesin burada slime vardır. Aynen öyle. Hop bir hop. Yeni spawn point. Hop yeni şans bloğu. Bu maske de. Ya oğlum boş çıktı. Bundan önce gelmeme rağmen bak. Bak şanssızlığa bak.
Nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Buradan ileri yukarı.
Eminim ulaşıcı güce. Ya bir sus, konuşmamı bölüyor. Ulaşıcı ve bulaşıcı ve kudretli gücüme ulaşmama. Aa şu şans bloğu. Bence kesin. Lan ne yaptın? Ya maske. Ya. Ama o şans bloğunu ben açacaktım. Ya blok koydu.
Çok blok geldi. Ne yapıyorsun?
Ne çıktı? Eyvah.
Daha fazla blok. <laughs>
Maske biraz önden gitmene, <laughs> biraz önden gitmene müsaade edeceğim çünkü blokların sahibi şu anlık sensin ama.
Hileciyim ben. Nasıl yani? Bana bir şey oldu burada.
Ne oldu?
Bak titriyorum.
Aa!
Slime varmış ya. Tamam o zaman kanka biz buraya çıkabiliriz.
Hadi.
Gel zıpla.
Kanka çenen birbirine vuruyor mudur acaba oyunda böyle çı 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 gibi titriyor mu ya? Ah, ah.
Bak bak kendiliğinden çıkıyor. Zıpla. <laughs>
Aman tanrım, aman tanrım. Parkur spiral speedrun rekord.
İşte bu. Üst tarafa doğru atlayacağız.
<laughs> Kanka şöyle atlayayım mı? Atlamayayım bence.
Bence bu böyle atlayacağız ama.
Kanka. <laughs> Kanka. Nasıl?
Hileyle bile yapamadım ya.
Evet. <laughs> Slime bloktan bu varsayım ve bu hareket.
Tamam sıkıntı yok. Gel gel. Hop.
Oo bu ne? Bak demin açamamıştım bu şans bloğunu. Ama ne ya, bu duman çıktı. Lapis bloğu. Elmaslar. Tamam uzak dur, uzak dur.
Ne oldu, bir şeyler verin ya, ne olur ya. <laughs>
Tamam bir dahakine bunları hızlı açmalıymışım maske. <laughs> Biraz sert davrandı. Kanka.
Bekle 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 bekle.
Sen güle güle o zaman. Dur bu hazır bunları görmüyorken. Yani sonuç olarak finalde en azından bir tur bile olsa kapışacağımız için. Nereye gitti bu adam?
Sen bunu görme. Çok fena bir şey ya.
O ne ya? Ağaç mı? Elinde bir şey var. Yaprak gibi. Her neyse.
Enteresan.
En azından bundan önce şans bloklarına gitsem diyecektim de. Bu arka tarafta iki tanesine gitmişsin maske.
Aa burada kesin şans bile vardır.
Benden önce geldi buraya ya.
Hiçbir şey çıkmadı ya.
Aa tamam. Biz bu arada parkur olayını biraz es geçtik maske senin yüzünden. Çünkü blok koyarak geçiyorsun.
Kanka benim hiçbir suçum yok.
Aa! Kanka!
Ya senin yüzünden ben de aşağı düştüm ya.
Kanka dur. Ah, ah.
Ya şansa bak, kurtardı bir de, su kurtardı ya. Böyle ölmeni izleyecektim biliyor musun, ama neyse yapacak bir şey yok.
Oğlum o. <laughs> Manyak herif. Ama olsun kurtar. Oğlum çok kötü bir tuzaktı. Ben hiç beğenmedim.
Ben de bir şey çıkar diye arkandan atladım ya.
<laughs> Kanka ama hayır.
Trole ben de yakalandım. Aa burada da var.
Aa bu ne? Oo bu çok havalı duruyor.
Ya bu ne ya?
Ya bu ne ya? Bu ne?
Bu ne ya, bu ne ya?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oğlum çok kötü ya. Burada et falan veriyor. Ben seni dövecek bir şey istiyorum.
Kanka eti ne yapalım?
Aa dur. Bal.
Ben seni etle dövebilirim istiyorsan. Etten dayak yedin mi hiç?
Yiyorsa bir göster. Hani bir gör.
Aa!
Mesela bir görmek istiyorum. Hani böyle mi vurmam gerekiyor?
Aa!
Sakın onu açma. Onlar süs. Onlar süs! Onlar süs! Ya hayır. Ya.
<laughs>
Onları bile açıyor.
Hiçbir şey yokmuş zaten kanka, vallahi bak içinden hiç güzel bir şey çıkmadı.
<laughs> Var ya, garanti bir şey buldu ya.
Ya yemin ederim yok yani.
Ya
Olsa zaten gösterir hava atardım sana.
gerçi o da doğru. Adam dekorasyonları kırıyor.
Bir ağırlık çöktü buraya. <laughs> Kanka peki ben bu suya değsem?
Dekorasyon.
Ha, ölmüyormuşum.
Hop hop, önünde blok var, dikkat edeceksin adamım. Ne oluyor?
Aa, bir sürü şanslı var.
Aa, bu ne? Maske çekil önümden. Dur ama dur, bu parkur gibi.
Lan yine ne yapayım?
Oğlum bunlara çıkabilirdik. Baksana yol gibi yapmışlar. Biz zaten kendi bloğumuzu koyabiliyoruz.
Böyle geldi.
Ne yapıyor bu? Bence.
At lan. Lan sen kimsin lan buraya?
Bence.
Aa!
Abi artık artık. Maske. Ender Pearl'ün var mı? Boğuluyorum.
Yok maalesef.
Maske.
Hayır, seni kurtaracağım.
Bir saniye, yüzemiyor muyum?
Dur ben bütün suyu içebilirsem.
Yüzemiyorum.
Yok, içemiyorum.
Kanka ne deniyorsun sen? Su içilir mi?
İçemiyorum. Bekle, bekle, kurtaracağım seni.
Dur. Var ben deneyim.
Dur, sıkıntı yok.
Ne oluyor oğlum, ne sıkıntı yok.
Tamam, koyun gönderdim.
Dışarıda çok kalabalık. Bensiz parti yapıyorlar ya.
Kardeşim kusura bakma, seni öldürmek zorundayım.
Ah tamam. Niye tamam?
Acına son vereceğim.
Ben ölmüyorum yalnız.
<laughs> Ölmüyorsun, niye ölmüyorsun? <laughs>
Evet ben... O zaman ben seni öldürürüm. Bak bir de Lucky Sword'la vuruyor. Hadi gel kapışalım.
Ölmüyorsun, eziyet ediyorsun sanki.
<laughs> Kanka evet, niye öyle oldu? Maske gel birazcık daha vur. Tamam bu sefer vurmayacağım, gel vur. Gel bak, gittin mi?
Tamam.
Neredesin?
Selam.
Yalnız sesi. Heh, tamam.
Bak nane atıyorum.
Wiu. Maske yenileme verdin, ölmeyeceğim. Maske sonsuza kadar kaldı burada.
<laughs> İşte bu.
Aha tamam, kurtulmam lazımdı. Beni sonsuza kadar burada bıraktın ve parti mi veriyorsun? Gerçekten mi?
Let's go, let's go. Parti parti.
Let's go, let's go, let's go. Senin parti verdiğin koyunları yemek yaparım.
Bir şey diyeyim mi ben?
Bu ne oğlum?
Burası neresi ya?
Aa, yan tarafta bir adaya gitmiş.
Ne bileyim. Ben bir şey yaptım.
Geldim.
Şimdi ben buradan bu tarafa ha, kestirme yolu olabilir mi?
Nerenin? Neyin?
Yolun.
Kanka zaten bu yolun devamı gibi duruyor. Yani büyük ihtimalle öyle bir şey.
Bence. Evet. Bak.
Aa evet, öne geçtin.
Elmas kilo.
Ama bir şey diyeceğim. Aa maske 2-3 tane şans bloğu kaçırdık arkada.
Ama önce ben açıyorum.
<laughs> Ne demek ya oğlum? Arkana gitmiş diyorum. Öndekiler önemli mi?
<laughs> Öyle oldu.
<laughs> Öyle dikkat edeceksin.
Sen yanımda mıydın?
Arkanı kolla. Pelerinin altında ne var diye bakabilirim.
Kanka şöyle bir şey var elimde.
Şapalak.
Buna hile diyebilirler ama.
Aa, kanka şu ana kadar gelen zaten yaptığın 500 harekete hile diyebilirler. Şu an ona takılıyor muydun sen?
Hile değil ya. Bunların hepsi emek.
Ama nerede bu Lucky Block? Fark etmeden doğru yolu mu buldum? Vallahi gidiyorum bir yere.
Ne, buradan sudan çıkabilirdin. <laughs>
Nasıl ya? Ya bak bu geri hala blok koyuyor bak. Ne yaptı?
Hayır vallahi sudan çıktım gel.
Aa vallahi basit demişler. Sakın vurma ha. Bu ne? Ya bunlar bizi korkutmaz. Bak burada durayım. Bak döndüm arkama. Tık, gördün mü?
Yani.
Ya biz bu vücudu boşuna yapmadık.
Bir sonrakinde ben sana göstereceğim. Bekle.
Da, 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 da.
<laughs>
Aa, aa, görmedi. Aa, alamadım. Ya hayır. Oğlum bu adam niye bu kadar hızlı blok koyuyor?
Bir şey gelmedi. Vallahi bir şey gelmedi.
Tamam.
Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Bak kırma.
Aa, kapatamadım. Aa! Kanka çok karanlık.
Lan ne oldu?
Çok karanlık bir yere geldim. Aa. Aa lan göz gördüm.
Merhaba.
Aa maske şunlara bak.
Oo, parkur.
Buraya gel.
Kanka dur, ben mistik bir hava yaratmaya çalışıyordum. Ne yapıyorsun? Göz var burada, baksana bizi seyrediyor.
Bakma.
Ha.
İşte seni var ya ilk defa Tonga'ya düşürdüm.
Ne tongası oğlum?
<laughs> Aa buradan mıymış?
<laughs> Tonga diyor.
Nasıl ya?
Allah Allah. Şunu açabiliyor muyuz? He, enayi tongaymış bak al. Izgara tonga seni.
Ya yine öldüm. Tamam bak bu sefer gerçekten bak. İzliyor musun?
Hadi hadi yersen.
Tamam tamam bekle.
Çö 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 çö.
Bak şimdi. Hop. Tamam ben bir kere daha düşersem Oğuz Noob'dur.
Ya hayır oğlum, karıştırma beni, bak gitti aşağı atladı ya.
<laughs> Merhaba. Ne oldu? Beni bir yere attı.
Geçtik çünkü bölümü kardeş.
Ha, geçtik mi?
Zemin gözükmüyor. Şöyle atladım.
Kendime TNT portalı yapıyorum.
Aa, TNT dünyasına mı gideceksin?
Evet hadi görüşürüz.
<laughs> Kanka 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 gerçekten çalıştı.
Allah'a emanet.
Evet. Aa, ben de gittim. Portaldan geriye 3 tane blok kalmış. Blok. Blok.
Blok kalmış da.
Ne yaptın sen de? Hayır.
Sese bak.
Hayır.
Ne oldu?
Oğlum bu Lucky Block'un seyrini değiştirir. Dur, ben kazanıyordum şimdiye kadar. What?
Ben de geleyim, ben de geleyim.
What?
Oo baksana bir sürü şans bloğu var.
Oo kolon. Bir saniye.
Kanka taşıyıcı kolon olabilir.
Oo.
Bak işte kırdı direkt.
Kanka taşı, beni taşısın. Şu an savaşı kaybediyorum. Aa, burada da var. Oo dur dur, garip bir şey çıktı. Less Mystery of Potion.
İçine bir şey at, içine bir şey at.
Aa, bir şey içiyorum. Ne oldu? Ya bir dakikalık kuvvet için mi? Seni şişe. Maske buraları patlamaz. Çok güzel eşyalar çıkabilecek şeyimiz var.
Yol yaptım.
Ama 2-3 tane fake şans bloğuna denk geldik.
Hiçbir tane çıkmadı biliyor musun?
Bu ne? Ya sahte sahte baksana, bu da öyle galiba.
Ya içi boş bunların. Boş bırakmışlar ya. Ya bunlar kime çıkıyor?
Ya bendeki şansla zaten portal geçidini ilk defa böyle manyakça bir kullanalım, ne olur ki.
Ben öldüm de.
Ha kanka buraya şeyleri oyun yüklemiş, eklemiş.
Geliyorum.
Ender portallarını ben koymadım.
Nereye bakayım? Tamam içinde dolduracaksın.
Buraya. Niye? Buradan mı yapacağız? Ha, çalıştır bakalım.
Bir dakika.
Odaklan.
Yok.
Yok, bu diğer portal geçidinin.
<laughs>
<laughs> Bana vur onunla.
En iyisi bu.
Lan! Evet, işe yaradı.
Aa, tamam yaptım. Yaptım başardım.
Kanka her yer yanıyor.
Bırakın bizi lütfen.
<laughs> Geliyorum kanka.
Bak şans bloğu. Şans bloğu var burada.
Bir şey iksiri, bir şey iksiri, bir şey iksiri. Kanka şimdi içsene onu, kapışmaya saklama.
Tamam. Yok saklıyorum.
Adamın özgüvenine bak. Hop çaldı.
<laughs>
Ha, kanka, kanka gel.
Vallahi ben yapmadım.
Buraya gel. Buraya gel.
Kendimizi koruyacağım.
Kanka bununla, hayır bununla koruyamazsın.
<laughs>
Ya oğlum nelerle bulaştırdın bizi.
Tamam tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Ha dur, sıyrıldım.
Bir şey yok.
Ya resmen adam ateş yakmak için TNT kullanacak.
TNT'ye bıraktı bile.
Aa.
Aha kocaman şans bloğu çıkarttım.
Oo spiral. Eyvallah işte.
Baksana hala gelemiyor. <laughs>
Sen beni nelere bulaştırıyor ya. Elimde TNT ile geziyorum parkuru. Aa, aa.
Bak elimdekine.
Gel gel.
Görüyor musun? <laughs> Ya.
Hoppa! Ender Pearl'leri aldım.
Ya var ya ne kadar yüksekmiş lan burası.
<laughs> Şöyle. Allah, atamadım bile.
Aha.
Tamam. O TNT.
Hiçbir şey çıkmadı.
What? Kırıl oğlum. Kırıl. Ne? Kanka.
Ne çıktı?
Attım. Demin kaçırdığım Ender Pearl yere düştü.
Nereye gittin?
Kanka yan haritadayım. Parkurdan altında.
Bakayım. İyi oradan 2 kilo domates.
Vallahi sana bir şey değil mi? Buradan domates alsam gelene kadar çürür.
<laughs> Oo şans bloğu piramidi.
Dur.
Şaka yap.
Bana da bırak. Aa şurada bir şey var.
Ona sen bakma bakma.
Yeah.
Piramit.
Aa dur. Dur ben kazanacağım. Burada bir yarış mı vardı? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ne bileyim bir şey attı bu. Bu ne?
Aa lan maske.
Lan. Oo 3+1 salonu var.
Neredeyiz oğlum? Beni bir anda bir eve ışınladı.
<gasps> Kazman var mı?
Kazmam yok. Her şeyim var, kazmam yok. Düşün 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 düşün.
Elim ayağım titriyor.
<laughs> Kanka heyecanlandım.
Bir dakika.
Abi bir saniye dur.
Bir dakika dur ben ayarlayacağım.
Şunu kırabilir miyim? Abi şundan bir kazma çıksın var ya. Maskeyi alt üst tepe taklak edeceğim.
Sen beni yenemezsin bu arada.
Al! Bilmiyorum nereden bilmiyorum, zincir kıyafet gelmiş bana.
Ben bitirdim, kazandım, oley bitti.
Neyi bitirdin? Demin geçmedim mi ben ondan?
Parkuru bitirdim. Bana ne?
<laughs> Bana ne? Şş, öyle bana ne bana ne yok.
Bana ne? Bana ne?
Gel buraya. Adam gibi kapışacağız.
En üst kata çıktım. İnşallah güzel bir şey vardır Oğuz.
Gel. Hazine. Ben hazine odasındayım. Belki buradan bir şey bulurum dedim de kazmam olmayınca bir anlamı yok. Neredesin? Gel kapışacağız.
Bakalım. Hadi ya, yukarıda bir tane şans var mı?
Neredesin?
Hayır yine yok.
Ya bu adam gene bu kadar TNT'yi nereden buluyor ya?
Bırak beni.
<laughs> Gene fulllemiş her yeri TNT olmuş.
<laughs> Yok burada hiçbir şey yok Oğuz ya.
Orada bir şey yok. Dikkatli bak. Manzarasını beğendin mi? İstersen ben seni yendikten sonra seni orada emekli edebilirim.
Evet.
Böyle oturup bütün gün.
Manzaram sensin. Hadi bakalım.
Ya oğlum ne alaka? Ben burada laf atıyorum sana. Sen niye böyle bir şey söylüyorsun?
<laughs>
Ya kafam karışıyor, beynim eridi. Neyse dur.
Kanka bu...
Maskeyi emekli edeceğiz. PvP'de genelde beni yener kendisi. O hep olmaz. Arada bir olur ama olsun. Bu sefer onu cidden emekli edeceğim. Bakalım kim daha iyi PvP atıyor.
Bak elimdekine.
Ne o? Ne o? Ne o? Ne? Ya hayır ya. Oo.
<laughs> Kaç defa atacağız?
Ya ne almış? Kanka bir kere atacaktık da bilmiyorum.
Tamam bir kere bundan yiyeyim bakayım.
Görünmez oldu ya. Bak bir şey içti. Özellikle bak armorları çıkartıyor. Maske 2-3 tane ok verir misin?
Hiç yok gerçekten.
Hiç yok, tamam. Bende de yok. Benim de kılıcım yok. Ben de iple oynayacağım. Sana iple vurmaya çalışacağım.
Beni göremezsin bu arada.
Bir saniye dur, başladık mı? 3 2 1 başladık. Aa yakaladım. Yakaladım. Aa! Oğlum adam bana vurdukça canı yenilendi. Bu ne?
Ben Herobrine'ım. Selamünaleyküm birader.
<laughs> Kanka çok yakışıklısın ama.
Entity 303 varmış. Çok teşekkür ederim. Suratım yok değil mi?
Tipin görünmüyor diye. <laughs> Evet. Bak bir de setini falan da almış ya. Neyse şimdi sen mi kazanmış oluyorsun?
Bak beni cebimde. Evet.
Ya bak iki vuruşta öldürüyor bir de.
<laughs> Tamam gel şimdi normal tek başımıza, tamam bak. Hilesiz hurdasız.
Bence de bir iki el daha kapışmalıyız. Ben bunu bayağı hack gibi sayıyorum. Adam zaten her yere blok koydu da geçti. Ben bilmiyorum.
Tamam gel hadi.
Nasıl şikayet ediyorum ama bak o döndü.
Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi gel.
Gerçekten böyle böyle inanıyor musun kazanacağına? Gel gel gel.
Evet gel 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 hadi hadi.
Öyle iksirlerin gücüyle olmazmış adamım. Pa!
Endüstri meslek.
Şöyle.
Yumruk gibi destek. Öldürün şunu. Ben var ya endüstri meslek okudum ha, gel buraya.
Ben de öyle, ben de öyle. Gel buraya. Lan tavuk.
Endüstri meslek ne?
Lan.
Aa, ne oldu? Tavuklarımı öldürürüm seni.
Oğlum tavuklar dikkatimi dağıttı ama.
Bu ne?
Benim de her şeye bir bahanem var da sen en başta onu kullansan,
<gasps> Sana bir şey diyeyim mi? Gel buraya gel.
zaten kaybediyormuşum. Zaten kaybediyormuşum.
<laughs>
Oyunum bitiyormuş. Bu ne? Bu ne? Bu ne şimdi? Kuleden atıldım.
Gel buraya gel gel.
<laughs>
Aşağı inme, kaçma, gel buraya. <laughs> Şurada bir dursana, fotoğrafını çekeceğim. Fotoğraf makinesi.
Tamam, öyle mi? Dur, durayım bakayım.
Evet evet biraz bu taraf.
Ya kanka gözüm kapalı çıktı.
Mükemmel. <laughs> Kanka eski çağlarda <laughs> tamam mı?
Tekrar çeker misin? <laughs>
Fotoğraf çekme şekli tak diye vuruyor kafayı böyle, suratın izi çıkıyor.
Kanka eski çağlarda ne yapıyorlar biliyor musun? Dağlarda böyle tepelerde, mağaralarda, yaşadıkları yerlerde.
Zoom.
Aynen. Koşuyor, çak diye vuruyor böyle kendini.
<laughs> Bana vursana orada.
Kendisi dümdüz oluyor, yüzü de duvarda oluyor.
Bana vur, bana vur, bana vur.
Bak maske zaten savaşı en başta kazanmış, bunu kullanmıyormuş. Bak.
Aa, baksana.
Kanka kuleden aşağıya atıyor direkt. Ulan maske, ulan adam parkurda mı iyisin şimdi benden, Lucky Block'tan mı?
Öldüm ya.
Bak onda da bir kafam karıştı.
Hilede.
Hile de. Sen asıl şöyle blok koymayı bilirsin ama böyle yumruk yemeyi de bilirsin.
Ah, ah.
Wow! Evet gençler, videomuz bu kadardı. Kim kazandı yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Maskenin kanalına da çok eğlenceli bir video çektik. Açıklama kısmından onun kanalına da gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.